Hoppa.
Dur hele, antrenman var, giremezsin.
Neden? Ben de basketbol öğrenmek istiyorum.
Git işine kardeşim.
Yahu müsaade et antrenörle bir konuşayım. Belki büyük bir istidadım. Kaybolursam yazık değil mi?
İyi geç bakalım, antrenör karşıda.
Sağ ol.
Hadi at. Hoppa. Hoppa.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Sen kimsin be?
Orta direk Şaban. Yani talebeniz. Müsaade et öpeyim.
Deli mi ne? Hadi oğlum git işine, hadi işine.
Bizim spor yapmaya hakkımız yok mu?
Biz yalnız Amerikalı zenci basketçilerle ilgileniriz.
Yani basket oynamak için ille de zenci Arap mı olmak lazım?
Evet. En iyi basketçiler zencilerden çıkar.
Birazdan Amerika'dan yeni bir basketçi zenci antrenmana çıkacak. Onu bekliyoruz.
Sevdim seni orta direk. Gel otur hele. Bekle biraz. Zenci gelince basket nasıl oynanırmış gör.
Hadi çabuk çabuk. Yok, ben seyretmeyeyim daha iyi. Tut. Müsaadenizle. Şşt, Johnny. Şşt. Johnny, gel lan gel. Come lan come. Mızırdama be. Arap oluyoruz işte kömürün sayesinde.
Hadi çocuklar. Buradayım. Hadi.
Welcome, welcome.
Yes.
Hocam, Amerikalı geldi.
Geldi geldi çocuklar, antrenmanı kesin.
Welcome.
Yes. Yes. Hi boys.
Hepinize merhaba dedi. Hi hi.
Amerika'da hangi takımda oynuyormuş acaba?
In which team did you play in America?
Oh yes. New York Have House.
New York Hav Hav takımında oynuyormuş.
Ne? New York Hav Hav takımı altı sene arka arkaya şampiyon oldu. Yaşadı.
Harika. Mister Antrenman.
Antrenman antrenman. Bak bak basketçi nasıl olurmuş görün. Şu endama bak.
Yes, yes.
Ey yavrum be. Topu tutuşu bile bir başka.
Harika.
Yes.
Hadi. Vay be, herifi üç kişi zor zapt ediyor.
Top elinde değilken bile oynuyor abi. Harika bir adam bu, olacak şey değil.
Evet evet.
Hop Johnny.
Vay be, herife bak, topu ne güzel saklıyor.
Harika. Vay be!
Bu ne basketti be!
Bravo, bu kadar uzaktan olacak şey değil.
Şaşılacak şey! Bravo!
Harika, bravo.
<laughs> Allah Allah. Hayret bir şey ya.
Bravo!
Bu adamı mutlaka takıma almalıyız abi.
Evet evet. Bravo, bravo, bravo.
Harika bir şey. İstediği parayı verelim buna. <laughs>
Tebrikler. Size transferde bir milyon.
No.
İki milyon.
No.
Üç milyon.
No.
Dört milyon.
No.
Hadi. Beş milyon.
Beş milyon.
Yes.
<laughs> Ağzım boyanmış.
Seninki de boyanmış.
Gerçek zenci değil bu. Boyanmış.
Sahtekar.
Ama basketlere attım.
Yalancı, dolandırıcı.
Dolandırıcı.
Ulan bize yapılır mı bu be?
Bizi kandırmaya kalktı.
Yapılır mı ulan bize? Allah'ın cezası herif, yapılır mı lan?
Sahtekar, yalancı, dolandırıcı.